Ba'de Bismillahirrahmanirrahim. Elif la mim zalikel kitabu la raybe fihi huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimunes salate ve mimma razaknahum yunfikun. Vellezine yu'minune bima unzile ileyk ve ma unzile min qablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve rahme ve ulaike humul muhtedun. Sadakallahul azim. Okuduğum bu ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ki bu kitap ki elinize vermişiz, emaneten size göndermişiz. Şüphe yok ki bu kitap güruh-i müttakine sebebi hidayettir. Muttakin demek cemaati Müslüminin takvaya bürünmüş kişiler demektir. Tabii ki bu sıfat daha ileri doğru gelecektir ama burada kısa bir işaretle söyleyelim ki takva ne demektir? Takva lügat olarak sakınmak demektir. Allahu Teala'dan korkup Allah'ın yasaklarından sakınmak demektir. Takva Allahu Teala'nın buyruklarını imkan dahilinde bihasebi takatil beşeriye ifa etmek demektir. Takva demek emin olmak demektir. Hain olmamak demektir. Yani Kur'an-ı Mübin'e uyum sağlayacak, Kur'an-ı Mübin'in getiriyle amel olacak, ameli, ameli salih olacak, Allah'ın rızasına muvafık bir şekilde olacak ve bu insan nerede olursa olsun, gökte olsun, yerde olsun, yer altında olsun fark etmeksizin Allahu Teala'dan korkup muhalefetlerden sakınmak lazım demektir. Takva bu demektir.
Zâlikel kitabu la reybe fihi hüdden lil muttaqin. İşte bu kitap şüphe yok ki şüphe edilmesin, indi ilahide kullara nazil olmuştur. Peygamberlerin vasıtasıyla kulların eline verilmiştir. Peygamberler tercüme etmişlerdir. Bu güruh-i müttakine sebebi hidayettir. Burada ihtirazi bir konu vardır ki inanmayanlara, yolunu şaşırıp kabul etmeyenler için hidayet yolu kapalı demektir. Hidayet yolu kapalı demektir. Bundandır ki bu ilahi bir taksis var burada. Müttakin olan cemaate bağlamış ki bu Kur'an-ı Mübin takvaya sahip olan, sahiplik eden insanlara elbette ki sebebi hidayettir. Bunu dikkat edelim. Her kim Kur'an'ın sebebi hidayet olduğunu kabul eyleyip Peygamber Efendimizin sözüyle kabul eyleyip inanıp yola çıktıktan sonra Allahu Teala'nın rızayı ilahiyesini kazanmış oluyor. Yasaklardan sakınmış oluyor. İlahi emirleri ifa etmiş oluyor. Bundandır ki Allahu Teala Kur'an-ı Mübin'in böylesi insanlara sebebi hidayet kıldığını bu ayeti kerimede bildiriyor. Söz Allah'ındır. Güruh-i müttakin bunlardır. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَهُمْ يُنْفِقُونَ. Sadakallahul azim. O insanlardır ki gıybi sözlere inanıp iman ederler. Allahu Teala'nın tarafından bildirilmiştir ki öldükten sonra dirilme var. Bu gıybi bir sözdür. Biz bilmemişiz, görmemişiz. Allahu Teala söz veriyor. İnanmak lazım, iman etmek lazım. Öldükten sonra tekrar dirilecektir. Bu gıybi bir iman demektir. Haşr olacaktır. Haşre inanıp iman etmektir. Mahkeme-i Kübra-i İlahiye varılacaktır. Ettiğinden sual edilecek, cevap verilecektir. Buna inanıp iman etmektir. İşte اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ ki gıybe inanıp iman ederler, namazlarını dosdoğru kılacaklardır.
Ve Allahu Teala buyurur ki ve mimme razaknahum yunfikun. Onlara rızk verdiğimiz şeylerden Allahu Teala'nın rızası için nefaka ederlerdir. Ne demektir bu? Burada içerikli çok mühim bir nokta var. Yani hırsızlıkla, yol kesmekle, halkın cebinden zorla almakla mal edinip bunu Allah için nefaka ediyoruz demekle o nefaka kabul edilemez. Çünkü bu haram demektir. Bu yasak demektir. Yasağı olan bir işlemle yola çıkmak maalesef insanlara mahrumiyetten başka bir şeyi mal edemez. Bunu dikkat edelim. Şahıs hırsızlık yapar, hacca gider. Evet, ferize-i hacı ifa etmiş oluyor ama sevabı yok. Sevapta mahrumdur. Bunu dikkat edelim. Bunu inanalım, iman edelim, anlayalım. Ancak ve ancak Allahu Teala'nın verdiği rızktan nefaka ederse endi ilahide kabuldür. Cenab-ı Allah'ın verdiğinden başka herhangi bir şeyin kabulü mümkün değildir. Dikkat edelim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Güruh-i müttakin bu insanlardır ki ey Nebi Muhammed, senin eline verilmiş olan Kur'an-ı Mübin'e inanıp iman ettikleri gibi geçmiş peygamberlerin eline de verilmiş olan suhuf ile kitaplara inanıp iman etmek demektir. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَتِهِمْ يُوقِنُونَ. Ahirete de kanaat getirerek, inanarak, iman ederek ki elbette öldükten sonra dirilme olacak, dirilmeden sonra haşr vuku olacak, haşirden sonra mahkeme-i kübre-i ilahiye varılacaktır. Orada iki tane durak var. Durağın ismi birisi cehennem, birisi cennet. Amele göre muamele-i ilahiyeyi olacak, onu görecek. Bu muameleye göre ameli salih olmazsa, kabulü ilahi olmazsa, kitap dişi olursa cehennemi boylayacak. Rıza-i ilahiye muvaffak olduktan sonra şefaat-i Muhammediye'ye nail olup cenneti boylayacaktır. Cennet makamlarını görecektir. Cennet makamlarına gidecektir. Bunu dikkat etmek lazım. Bunu dikkatle izlemek lazım ve buna göre amel işlemek lazım. Sanki insan dünyaya geldiğinde bir ot gibi biter, sonra da kuruyup gider, halas olur. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Cenab-ı Allahu Teala haşa ki abes ile meşgul olsun. Bu bir abesiyet demektir. Allahu Teala abes ile meşgul değil ve meşgul olmaz ve olamaz. Demek ki Cenab-ı Allahu Teala bir gaye için bunu yaratmıştır. Yeri göğü insanın emrine amada etmiştir. Ne buyurmuş?
Ya ma'şerel cinni vel insi in istata'tum en tenfuzû min aktaris semavati vel ard fenfuzû la tenfuzûne illa bisultanin.
Eğer ki arzu ederseniz bir yerin ile gök arasından gezeceğiz derseniz gezemezsiniz. Ancak elinize vasıta olursa, delil olursa, rehber olursa o zaman gezebilirsiniz. Ama çalışıp o delil, o vasıta, o rehber ne olduğunu, onu inanıp, anlayıp onu meydana getirmek lazım. Ulaike ala hudden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. İşte bu ayette Allahu Teala buyuruyor ki bu insanlar ki Kur'an'a, suhuflere, diğer geçmiş kitaplara inanıp iman edip amel-i salihi işleyip peygamberleri tamamen kabul edip peygamberlerin izini takip ederek onların meşrepleriyle hem meşrep olurlar, onların ahlaklarıyla ahlaklanırlar, onların yolundan çıkmazlar. İşte onlar kurtulmuşlar demektir. Onlar kurtulmuşlardır. Yoksa yiyip, içip, gezip, yatmakla olmuyor bu iş. Biraz hayli güç. Ne olacak şahıs? Kur'an'ı araştıracak, emri bil ma'rufi ifa edecek, nehi anil münkerden sakınacaktır. Allahu Teala'nın yasaklarından sakınacak, Allahu Teala'nın emir eylediği herhangi bir şey olursa bihasebi takatil beşeriye ifa edecektir. Bunu dikkat etmek lazım. Yoksa abes olarak, başıboş olarak insan dünyaya gelmiş, yarın da ölecek, toprağa karışacak, çürüyüp gidecek, bir daha meydana gelmez diye bir şey yoktur. Özel Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Kudüs'ten Filistin'e gidiyor. Yolda çürümüş kemiklere rastlar. Rastladığı zaman hayret kalır. Ya Rabbi diyor, bunlar çürümüşler, ne zaman bunlar kalkıp insan olup haşre gideceklerdir. Tamam. Güzel, fikri güzel. Biraz gider, acıkıyor.
Duruyor, merkebini bağlar, sofrayı indirir. Orada diyor ki ben biraz kahvaltı yapayım. Kahvaltısını hazırlarken uyku basar gözlerine. Ben beş dakika bile gözümü biraz kapatayım da kalkayım diyor. Beş dakika diye uykuya dalıyor. Melek bunu çağırır. Ey Allah'ın Resulü, kalk. Ne zaman da beni burada yatıyorsun? E beş on dakika veyahut bir saat diyor. Hayır, hayır diyor. Sen yüz senedir ki burada böyle yatıyorsun. Sofrasına bak bakalım hiç ikileşmiş mi? Yani bu sofrada hiç karınca bir sinek var mı? Yok. Bakıyor ki hayır. İndirdiği gibi kalmıştır. Merkebin nerede? Karşıda diyor bağlamıştın. O zaman bu toprağa bak. Toprağa bakıyor ki sanki birisi toprağı elliyor altında. Toprak kalkıp oturuyor, kalkıp oturuyor, kalkıp oturuyor. Netice merkebin kemiği çıkıyor. Merkebin kemiğinin üzerinde et bulunuyor. Etten sonra deri çekiliyor. Deriden sonra merkep kalkar ayağa anırmaya başlar. Özel Peygamber secdeye varıyor, özür diler. Ya Rab diyor, İnneke ala kulli şeyin kadir. Sen her şeye kadirsin. Sen muktediri mutlaksın elbette ki ne diyorsan, ne yapacak olursan yaparsın, mani yok. Sonra kalkıp merkebe biner, yoluna devam eder. İşte bak, özel peygamber o şüpheye kapıldığı için Cenab-ı Allah ona anından ders verdi. Ki ey Nebiyim, şüpheye düşme. Allahu Teala neyi arzu ederse, neyi yapacak olursa yaparım demişse elbette ki olacaktır bu işler. İnsanlar dirilecektir öldükten sonra. Dirilecek. İnsanlar mezarından hangi bir sıfatla girmişler ise o sıfatla haşr olunacaklardır. Çünkü Efendimiz öyle buyurmuş. Kema ta'işune temutune ve kema temutune tuhşerun. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hangi bir hayal, hangi bir fikir, hangi bir ahlak, hangi bir işlemle dünyadayken yaşarsanız mezara girdikten sonra tebeddülata gireceksiniz. Eğer ki bir hayvanın ahlakıyla ahlaklı iseniz o hayvanın cüssesiyle mezarda kalacaksınız. O şekilde de haşre varacaksınız. Haşre vardığında da o şekilde de hesap vereceksiniz, sonra cehennemi boylayacaksınız. Bundandır ki sahabeler çok korkmuşlar. Ya Rabbi demişler. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a söz vermişsin. Bizim sıfat-ı insaniyemizi bozma. Sıfat-ı insaniyemizi bozarsan Biz o zaman ateşe girmiş oluyoruz, takatimiz yok, devam edemeyiz. Gücümüz yetmiyor. Cehennem çok ağır. Çünkü cehennemin bir mercimek kadar kıvılcımı yüksek bir dağa indirirsen ta cehennem buluncaya kadar öyle o dağı delip gidiyor. O kadar ki ağırdır. Estaizu billah, çok zor. Cenab-ı Allahu Teala bizleri hidayet eylesin. Bizi Kur'an'dan ayırmasın. Bizi peygamberlerin izinden ayırmasın. Bizi o peygamberlerin ahlakıyla ahlaklansın. Tevbe-i nasuhi bütün Müslümanlara ve biz aciz kullarına da nasip eylesin. Amin. El Fatiha.